Anne ben canlı yayına girdim ha. Tabletten çok ses çıkarmasın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Canlı yayındayım. Tabii siz de görüyorsunuz canlı yayında olduğumu. Bu canlı yayında ee, dur sonra diyeyim, kapatayım. Arkadaşlar bu canlı yayında Minecraft'ta anarşi oynayacağız. Her zamanki gibi. Şöyle. Bu ara arkadaşlar bu bilgisayar eski bilgisayarım olmadığı için yani biraz kasmalar meydana gelebilir. Zaten şu anda sıfır kişi varmış ya. Çok az kişiyiz. Ben bu kasmaların gelmesini hiç istemiyorum bile. Ama neyse, idare edeceğiz. Oğlum bu ekran mı kötü gösteriyor? Neyse. Canlı yayında biri var mı ya? Onu bile göremiyorum. Şimdi gireceğim zaten. Arkadaşlar e, bu ara sizde e, ne T-Launcher varsa silin. Onun yerine Legacy Launcher indirin. T-Launcher'da casus yazılımı var. Zaten bir iki yıl önce ortaya çıktı da daha yeni yeni şey oluyor. Ya silin, direkt formatlayın bilgisayarınızı. Ben formatlamadım ama sildim. Bu arada bu eski bilgisayar değil. Ben eski bilgisayarı kırdım arkadaşlar. Onun yerine artık laptop kullanıyorum. dört gigabayt RAM'li. Baya kötü, tek Minecraft falan kaldırıyor. O da Minecraft'ta elli F P S altmış F P S alıyorum. Eski bilgisayarda arkadaşlar neredeyse dört yüz beş yüz F P S alırken şey alıyorum. Eski bilgisayar on altı gigabayt RAM'di. Bu ise dört gigabayt RAM. Oğlum hala sıfır kişi izliyor bak hala. Hiç kimse yok. Kendi kendine. Neyse yayın tekrarını izlersiniz artık. Açılsın şu Minecraft. Minecraft bir nokta yirmi nokta bir.
Açıl reis. Açıl tablet reis. Abi bu ekran bu kadar kötü görünecekse yani hiç oynamayayım gerçekten ya. Çok kötü görünüyor. Fene. Evet arkadaşlar. Mavi ekran yedim lan. Lan. Lan oğlum mavi ekran yedim arkadaşlar. Neden? Oğlum bak. Hepsi düşürdüğüm için tableti. Mavi ekran yedik aga. Yürüsün arkadaşlar demedim. Lan oğlum çok pismiş lan. Harbiden şu an baktık çok pismiş. Benim bu laptop çok pismiş oğlum harbiden ya. Neyse. Abi ben bu kamerayı ayarlayacağım da nasıl ayarlayayım hiç bilemiyorum. Böyle yapsam öyle olmaz, öyle yapsam böyle olmaz. Ben nasıl yapayım? Yandan mı yapsam? Daha böyle kullanacağım. Klavyeyi görmedim. Neyse. Oğlum hiç kimse yok. Chat yok falan. Bu ara benim bayağı bir abonem gitti ya. iki yüz elli. Oğlum ne iki yüz ellisi? beş yüz abone gitti neredeyse. bin beş yüz abone oldum ilk önce. Ondan sonra bir anda gitti bin beş yüz abonemin hepsi. Acaba yanlışlıkla birisi bana bot mu bastı? Bence birisi bana bot bastı arkadaşlar yanlışlıkla. Sonra onu geri aldılar. Çünkü bak ben baktım abonem bir anda bin altı yüz lira çıktı. Bundan bir gün sonra falan abonem bin altı yüzden eskisine döndü. Yani bin yüze döndü. Ben ne ara beş yüz abone kaybettim? Yani o bot olan beş yüz aboneyi de sayarsam toplamda bin abone gitmiş oluyor.
Neyse. Abi bu laptop çok kötü ya. Oğlum acaba virüs mü bulaştı? Bu yayına bak birazcık daha hiç kimse gelmezse yani bu yayından çıkacağım harbiden. Yani son bak yedi dakika. yedi dakika içinde biri gelmezse çıkacağım yani. Boş boşuna kendimce konuşuyorum yani. Bir de dört gigabayt RAM'li şeye ne kullanıyorum? Bak bunu kullanıyorum. Bak arkadaşlar şu var ya on G P S yapıyor saniyede. Bayağı manyak bir şey. Polysmart. Almanızı tavsiye ederim. Ama sağ tık ama sol işte sağ tık bayağı kötü falan çalışıyor yani saniyede iki G P S, bir G P S. Aynı bu da böyle. Ama ben buna basıyorum. Bu daha hızlı oluyor. yedi dakika oldu. Hiç kimse gelmedi. Kapatıyorum. Bak son on saniye yedi otuzda. yedi yirmi dört, yedi yirmi beş, yedi yirmi altı, yedi yirmi yedi, yedi yirmi sekiz, yedi yirmi dokuz, yedi otuz. Kapatıyorum abi yayını. Kapattım. Heh. Kapattım abi yayını. Artık kapan.